Havasına, suyuna.
Değerli kardeşlerim, tabii ki Sivil Savunma Teşkilatı halk arasında çok büyük görevler ifade etmektedir. Özellikle daha fazla barış zamanında, normal zamanlarda meydana gelebilecek, gelen tabii afetlerde ilk akla gelen Sivil Savunma Teşkilatı'dır. Sivil Savunma Teşkilatı imdada yetişsin, imdat diye insanlar çığlık attığında sivil savunmayı bekliyor. Arkasından itfaiyeyi bekliyoruz. Arkasından polis teşkilatımızı bekliyor. Onun arkasından güvenlik kuvvetleri komutanlığımızı bekliyor. Gönüllü sivil savunma insanlarını, görev alanları, arama kurtarma ekiplerini bekliyor. Dolayısıyla çok önemli görevler ifade ediyor. Her zaman hazırlıklı olmak lazım. Tabii ki Allah göstermesin, savaşlarda da sivil savunma teşkilatına gerek karada gerek denizde çok önemli görevler tabii ki düşüyor. Her zaman düşüyor. Normal zamanda da düşüyor. Bunları gördük. Geçen sene büyük bir deprem felaketi oldu anavatan Türkiye'de. Burada ilk imdada koşan yine Sivil Savunma Teşkilatımız, itfaiyemiz, az önce saydığım teşkilatlarımız oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurumsal yapısı içerisinde sivil savunmanın, itfaiyenin, polis teşkilatının, güvenlik kuvvetleri komutanlığının ne kadar çok önemli yer tuttuğunu ifade etmek isterim. Yani artık biz devletiz, cumhuriyetiz ve kurumsal yapılarımız ne kadar önemlidir. Tabii ki bunun yanında belediyelerimiz de ne kadar önemlidir. Onlar da seferber olurlar, yardıma koşarlar, yardım ederler. Dolayısıyla meydana gelebilecek olan bir takım tabii afetlerde elbette en öndeyiz. Biz rengine bakmadan, diline bakmadan, ikametine bakmadan elbette bu görevleri yerine getiririz. Çünkü biz yaratılanı yaratandan ötürü de severiz. İnsanız. Neticede güneyde de bir felaket olsa elbette onların da imdadına koşarız. Yardımı kabul ederlerse tabii ki, yani fanatizmi yenip de kabul ederlerse. Yani bugün Filistin halkının başına gelenlere bakın.
Ne kadar felaket. Keşke imkan olsa da bizim sivil savunma teşkilatımız ve diğer arama kurtarma ekiplerimiz orada savaşta o enkazın altında kalan insanları da gidip yardımcı olabilse, gerek canlı gerek cansız olarak onlara yardım eli uzatabilsek, onlara gıda yardımı götürebilsek, onlara ilaç yardımı götürebilsek. Ama ne zalim bir dünyada yaşıyoruz. Görüyorsunuz işte, temel insan haklarını ön planda tutalım diyenler maalesef söz konusu Gazze ise maalesef ne Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nden ne o Avrupa Birliği'nin bazı lider ülkeleri, medeni dediğimiz o ülkelerden ses çıkmıyor. Tam aksine yardımları da engellemek için ellerinden geleni yapıyorlar ve zalim olan Netanyahu'ya destek veriyorlar. Yani bunları da görmek mecburiyetindeyiz. Onun için biz Kıbrıs'ta dört elle kendi kurumlarımıza, devletimize sarılmak mecburiyetindeyiz. Elbette insanlığı severiz. Sevgimiz tükenmezdir. Tüm insanlığa barış dileriz. Sevgi içinde yaşamayı dileriz. Ama öyle bir dünya yoktur. Kimse bizi aldatmasın. Kimse bizi aldatmaya kalkmasın. Çünkü görüyoruz işte. Biz de 1963'ten 74'e kadar neler yaşadık. Ben tabii ki birçok insanımız Güney Kıbrıs'tan bu tarafa geldiler. Girne bölgesindeki insanlarımız hepsi de güneyden bu tarafa geldiler. Ne zorluklar içerisinde yaşayarak bugünlere geldik. Ne sıkıntılar içerisinde yaşadık. Çadırlarda yaşadık. Ev niteliğini kaybetmiş evlerde yaşadık. Ama Allah'a şükür 20 Temmuz Mutlu Barış Harekatı oldu. Sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Kuzeydeki Türk, güneydeki Türkler kuzeye geldiler ve bu toprakları vatan yaptık. Cumhuriyeti ilan ettik. Şimdi güvenlik içinde yaşıyoruz. Vatanımız var, özgürlüğümüz var. Bir yerden bir yere giderken kimse bizi alıp yollardan götürüp katletmiyor. Kısa bir süre önce 13 Mayıs'ta kayıp otobüs anıtının açılışını yaptık. 11 tane işçi insan, işçi, 11 tane işçi Dikelya'ya giderken Orikli köyünde EOKacılar tarafından yolları kesildi ve götürülüp hepsi katledildi. Niceleri böyle katledildi. Kör kuyulara atıldı. Nereden nerelere geldik? Şimdi böyle bir problem var mıdır?
Bir köyden bir köye giderken yollardan alıp götürülmek var mıdır? Veya çobanlarımız veya işçilerimiz veya polis karakolunda çalışanlarımız EOKA'cılar tarafından alınıp götürülme durumu var mıdır? Yoktur. Böyle bir şey yoktur. Artık özgürüz. Devletimiz var. Sivil Savunma Teşkilatımız var. Helal olsun. Anavatan Türkiye var burada. Helal olsun. Devletimiz var. Helal olsun. Aziz şehitlere rahmet diliyorum. Sivil savunma mücadelesinde hayatını kaybeden, hizmet verirken kaybeden veya bu teşkilatta görev alıp daha sonra rahmete kavuşanlara da rahmet diliyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Tebrik ederim. Göstermiyor o zaman çok küçük. Bu maçı hastanede beraber yattık. Evet. Maşallah. Ben de kadar.